Sedefçilik, ilk çağın en eski uygarlıklarından itibaren görülür. Ancak sedefin eşyada süs öğesi olarak kullanılışı çok sonradır. Bazı kaynaklar Sümer sanatında sedefin tıraş edilerek ahşaba uygulandığını yazar. Uzak Doğu ve Güney Asya'da Hint sanatında sedef süslemeler olduğu bilinmektedir. Ama sedef en yaygın ve gelişmiş şekliyle Türk Osmanlı sanatında görülür. İlk örneklerine de on beşinci yüzyıl sonlarında rastlanır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde geniş kullanım alanına sahip olan sedef işçiliğinin Enderunlu ustalarca yapılmış örneklerini günümüzde tarihi müzelerde görmek mümkündür. Sedef kakmacılıkta genellikle Selçuklu ve Osmanlı döneminde işlenen motiflere rastlanır. Motiflerde geometrik desenler, çiçek yaprak gibi doğadan alınmış natürel desenlerle Rumi, Barok ve arabesk hakimiyeti görülür. Sedef kakmacılık işine sedefkari, sedef kakma yapan ustaya sedefkar denilmektedir. Merhaba, Kayıp Zaman'da bu hafta sedefkarların izindeyiz. Merhabalar ustam, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Malatya'dan geldim buraya. Çok küçük yaşta geldim İstanbul'a. İşte o zamanlar bizi böyle çırak olarak verdiler bir Ermeni ustasının yanında. O günden bugüne devam ediyoruz. İşte altmış dörtten beri de kendi dükkanımı çalıştırıyorum.
Sedefkarlık nasıl bir şey?
Yani sedefkarlık çok zevkli bir şey. Ee, yalnız sedefle iş bitmiyor. Yani bunun devamı da var. Kaplumbağası var, fil dişisi var. Birkaç şeysi var. Yalnız sedefle iş bitmiyor.
Peki bilmeyen seyircilerimiz için sedef nedir bir anlatır mısınız bize?
Yani sedef e, incinin, hakiki incinin kabuğudur. Bu denizden çıkar ve çok dayanıklı bir malzeme.
Peki bu kadar zaman içerisinde sedefkarlıkta neler değişti?
Ya sedefçilikte değişen geriye gitti, ileri gitmedi.
Eskiden daha e, çok rayiçti. Şimdi geriye gitti. Yani müşterisi de az. Bakmayın müzayedelerde falan satılıyor ama az.
Mesela elimizde bunlar var. Bunları siz tamir ediyorsunuz, değil mi?
Bunları, bunları bize müşteri getiriyor. Biz bunları tamir ediyoruz. Evlerinde kullanıyorlar işte. Mesela şu hatta sandığı ama ceyiz sandığına çevrilmiş.
Hatta sandığından çeyiz sandığına.
Ceyiz sandığına çevrilmiş bakın.
Çok güzel. İçinde çiçekler koymuşlar.
Çiçekler burada ayna koymuş. Ama bu sonradan yapılmış. Mesela şimdi şurada bu da daha değişik. Bu sıvama beyaz e, sedef. Bu kaplumbağa kabuğu olan. Bakın şimdi şu siyahlar kaplumbağa kabuğudur. Şunlar. Şu filotalar ayrıdır. Bunda yoktur. Bu sıvamadır.
Bu sadece sedeften yapılmış.
Komple sedeften yapılmış.
Diğeri kaplumbağa kabuğu. Onu bilmiyorduk mesela, beyaz siyah.
Tabii bakın bu kaplumbağa kabuğundan sedef karışımı. Bu tamir olduğu zaman daha da değişik çıkar.
Ee, bunun tahtalarıyla ilgili bir şeyler söylemiştiniz daha önce bana.
Bunun tahtaları bizim Osmanlı'da yapılırken e, tahtalar mesela çok kaliteli bir ağaçtan yapmamıştır. Ihlamur veya da çam. Onun için bunların hepsi de kurt vardır. Şimdi bunları ilaçlıyoruz. Naylona sarıyoruz. Bir hafta on gün kalıyor. O ilaçlar öldükten sonra tekrar biz cila yapıyoruz.
Ne kadar da bir şöyle bir müşteri geliyor, ben işte böyle sedeften şöyle bir şey istiyorum, bana baştan yarat diyen.
Çok nadir o, az. Çünkü bunun değeri zaten eski olması. Yani yeninin fazla bir değeri yok.
Hmm, müzayedelerde alıyorlar, getiriyorlar.
Tabii çünkü ama adam kendisine, çocuğuna veyahut da bir hediye yapmak için ufak bir şey yaptırıyor. Çocuğuna hediye ediyor.
Peki çıraklarınız var mı? Yeni nesilden meraklı gelen, ben bu işi yapmak istiyorum diyen?
Vallahi iki tane benim kendi yeğenlerim var. Biri Ali, biri Fatih diye. İkisi, birisi aşağı yukarı on sene, birisi otuz yedi sene falan oluyor.
Artık onlar da usta mertebesine gelmiş.
Bizden sonra zaten ben kendim biraz daha kızağa çektim. Şimdi onlar devam edecek.
Daha böyle işte on yedi on sekiz yaşlarda gelen birileri olmuyor o zaman.
Zaten kendi adamınız, akrabanız olmadan çalıştıramazsınız. Biraz bir şey öğrendiği zaman kaçar gider.
Hmm, doğru, bir de öyle bir dezavantajı var tabii ki. Ee, Türkiye'de, İstanbul'da diyelim, e, kaç tane sedefkar kaldı? Birbirinizle bağlantıda mısınız?
Vallahi üç dördü geçmez. Pek de bağlantılarımız yok. Çünkü herkese farklı. Kimisi mesela yazı yazar. Sedeften yazılar yazar. Kimisi başka şey yapar. Bizimki daha farklı. Çünkü biz bunun içerisinde aynı zamanda bul da yapıyoruz. Cila da yapıyoruz. Gomalak cila da yapıyoruz.
Bul,
Bul dediğimiz şu. Bakın. Bu iki yüz elli senelik falan bir saattir bu.
saat.
Tabii şu sacdır. Bunun içerisinde kaplumbağa kabuğudur bu siyahlarda. Yani bunu da yapıyoruz biz. Yalnız sedefte yapmıyoruz. Yani cila da yapılıyor. Gomalak cila dediğimiz eski usul.
Antikaları gayet güzel bir şekilde canlandırıyorsunuz.
Tabii yani müzelerde bizim mesela Serpme Müzesi'ni, bütün sedeflerini ben yapmışımdır. Pera'da şeyin Tepe başındakinde. Orada birkaç eşya yaptık. Fener Patrikhanesi'ni, bütün sedeflerini yaptık. E, zengin ailelerden, işte Koçlardan, Güler Hanım, Sapancı'dan, hem çok kişilerin eşyalarını yaptık.
Nasıl yapılıyor? Biraz anlatır mısınız? Elinize bu demek e, inciler geliyor. Sonra ne yapıyorsunuz?
Vallahi şimdi bakın bunlar geliyor. İşte biz bunları kıl testerelerinden kesiyoruz. Testerelerimiz de şu.
Ha, incecik.
Bunlarla bak incecik bunlar kuyumcular da kullanır. Bu kuyumcu şeysidir. Böyle biz hatta ilkokulda bile şey ortaokulda bunları da biz kullandık. Bilmiyorum siz kullandınız mı?
Hiç hatırlayamadım <laughs> şimdi birden.
Bunlar ilkokulda bunu keserler. Şimdi bakma belki de çocuklar şimdi artık bilgisayar çağı olduğu için değişti. Bunlarla kesilir. Bunlar çeliktir. Bunlar tek tek kesiliyor.
Kesiyorsunuz tek tek. Sonra
Sonra yerlerine bunlar eskiden sıcak tutkal dediğimiz kemikten yapılan bir tutkal. Ama biz şimdi onu kullanmıyoruz. Şimdi daha değişik, daha kuvvetli tutkallar var. Onları kullanıyoruz.
teker teker böyle el emeği, göz nuru yapıştırıyorsunuz. E, peki burada bir sürü alet görüyoruz. Bütün bu aletler ne işe yarıyor?
Yani bunların hepsi lazım işte.
Ko- Hepsi lazım. Hepsini teker teker kullanıyor musunuz?
Şunu şuradakinin önünü gösterelim size. Şunları kestiklerimiz bak kaplumbağadır bu. Şimdi şu beyaz olan yerlerde sedefler işlenecek tek tek. Küçük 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 işlenecek bunlar.
Bunları böyle şekilleri yaparken bütün bu aletleri kullanarak yapıyorsunuz.
Hayır, bunlar aydıngerden önce bunlar biz aydingere çiziyoruz. Aydingerde kesiyoruz. Ondan sonra buraya monte ediyoruz. Monte ettikten sonra içini de sedefle dolduruyoruz.
Ha, çiziyorsunuz, sonra kesiyorsunuz.
İki işler. Tabii çizilerek. Tabii çizilerek. Böyle yapılıyor.
Elinizdeki nedir ustam?
Şimdi bu kaplumbağa kabuğu. Bakın şimdi bu gördüğünüzde koyu renk alıyor. Ama bunun arkasına böyle altın yaldız vardır. Bu yapışır. Bu yapıştıktan sonra bu kesilir. Bu ters eşyanın üzerine yapıştırılır. Bunun üzeri eğilen alındığı zaman bu altın buradan gözükme yapar. Çok güzel bir renk verir. Osmanlı'da bu vardır. Fransızlarda onlar altına boya sürer.
Onlar, onlar boya sürüyor.
Onlar boya sürer. Bizde gerçek altın. Yani bu kaplumbağayla olan öbür kutudaki bu malzemeden yapılır. Bu da sedef.
Sedefler.
Bu asite de koysanız, nereye koysanız koyun hiçbir şey olmaz. Rengi böyle kalır.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmaz bunu. Bunu atın asitin içerisinde on gün kalsın, çıkarsınız yine aynıdır.
Kırılmaz da.
Hiç kırılmaz, hiçbir şey olmaz ve keserken de dikkat edin, ufak bir şey elinizi bile kesebilir.
Bir yandan da keskin.
Mesela bunu keside şu aletle buradan böyle kesiyorsunuz.
Kesimi zor mu peki? Çok da zor gözükmüyor ama.
Bu çeliktir bu. Bakın kestiğiniz zaman çıkan şeylerden bellidir.
Çok da kolay değil.
Değil.
Bunları böyle küçük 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 kesmesi de zor olur o zaman.
Bunların daha ufak olanları var mesela şöyle şu kadar şu kadar olanları var. Gene bunlar büyüktür. Yani çok bunların hepsi, hepsini bundan kesiyoruz çünkü bu dekobaş halini görüyor bu.
Onları da bu aletle mi kesiyorsunuz, daha küçük hepsini? Çizim hazırlandıktan sonra sedef çizime göre el testeresiyle kesilir. Daha sonra da tutkalla yapıştırılır. İşin sırrı en küçük parçaları bile büyük bir dikkatle el emeği göz nuru yerleştirmekte. Son aşama eseri gomalak cilasıyla uzun süre cilalamak. Böylece göz kamaştıran el sanatı ortaya çıkmış olur. Ne kadar sürüyor mesela bunun yapımı, ne kadar zaman alır?
Bu nereden baksan yine bir ay.
Bir ay.
En az bir ay.
Peki müşteri bir şeyler söylüyor mu? İşte bu çok uzun sürdü, daha çabuk yap falan dediklerinde siz ne tepki veriyorsunuz?
Mesela biz bazı mesela şimdi şuradaki nereden baksanız üç ay dört ay sürer. Bazı bize geliyorlar işte efendim bu ben işte dört ay beş ay dedim ya diyor ben beş ayda bir apartman yapıyorum diyor. Bize e, bunu çok diyenler oluyor.
Beş ayda bir apartman yapıyorum. <laughs>
Öyle diyor, ben mesela gidiyorum işte beş ay diyorum. Bazı mesela çok işimiz oluyor, bir sene gün verdiğimiz zamanlar oluyor. Adam diyor ya ben bir senede evi yapıyorum, satıyorum, içine giriyor oturuyorlar diyor. Biz tabii bir şey demiyoruz.
Çok az kişi kaldınız. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizden sonra hani yeğenleriniz var ama ondan sonra büyük bir ihtimalle bu meslek sona erecek.
Şimdi bize yurt dışından gelenler var. Yurt dışından okullardan geliyorlar, bu işi öğreniyorlar. Bizim Türkiye'de bu işi pek öğreten, yani biraz devletin el atması lazım bu işe. Eğer bu işi devam ettirmeler için. Çünkü yurt dışında mesela ecnebi çocuklar geliyor bize. Bir ay burada oturuyorlar, bizim nasıl yaptığımızı seyredip gidiyorlar. Kendi ülkelerinde, Fransa'da bu işi yapanlar çok. Buradan giden Ermeni ustalarla beraber yapıyorlar.
Yurt dışında yaygınlaştı. Hobi haline mi geldi acaba?
Hayır, onlar bunu orada yapıyorlar. Ve bize de satıyorlar sonra.
Satıyorlar. Bravo o zaman.
Çünkü dışarıdan gelen, mesela Amerika'dan bana üniversiteden çocuklar geldi. Burada öğreniyorlar nasıl yapıldığını. Burada malzeme götürüyorlar. Orada sonra buluyorlar onlar. Yani bu malzeme mesela burada yok. Bunu benim bir Alman konsolos müşterim var. O getiriyor bana. Bunun kilosu aşağı yukarı bin iki yüz dolar falan.
<laughs> Yurt dışından geliyor.
Dışından geliyor. Polonya sınırından bir yerden alıyormuş bunu.
Eskiden Osmanlı da yurt dışından mı getiriyormuş?
Tabii. Osmanlı da yurt dışında. O zaman her taraf bizimdi zaten.
E, doğru, evet.
Bu malzemenin şekline göre istenirse kesilir, küçük parçalar halinde bu altın yapıştırılır. İstenirse böyle büyük olarak alınır, bu altınlar yapıştırılır. Yaldız altınlar. Bu yapıştıktan sonra kurur. Ondan sonra kesersiniz. O artık işin şekline göre. Mesela bir çiçek kesilecekse, bir dal kesilecekse büyük yapışmanız. Ama ufak ufak olursa ufak ufak yapıştırıp kesmeniz lazım.
Biraz kadın işine kadınlar daha yatkın demiştiniz bu işe.
Daha yatkın şöyle, çünkü onlar dantel örgü ördükleri için eller daha biraz daha sabırlı. E, yurt dışından gelen bayanlar da oluyor. Onlar da bu işi yapıyorlar yani.
Böyle küçük milim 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 kesmeniz gerekebiliyor.
Şimdi bunlarda mesela bir saç ayağı deriz biz Osmanlı şeylerde, bir filoto vardır mesela. Şimdi bu filotolar yan yana yan yana gelir. Yapıldığı zaman bir kaz ayağını andırır. Kaz, kaz ayağı e, nasılsa aynıdır. Mesela saç örgüsü vardır. Kadınlar saç örer. Aynı saç örgüsü gibi zikzaklıdır. Birbirine geçerek filoto. Bu Osmanlılar'da en çok olan zaten onlar. on yedinci yıldan başlar ta on dokuzun sonuna kadar. yüz yirminci yıla kadar da devam eder. Bu Osmanlı'nın şeysi en önemli şeyleri üzerindeki motifleri. Mesela sedeflerin çok büyük olması on altı on yedinci yüzyıla kadar dayanır. Ama böyle ufak sedefler, parça kırıntılar on dokuza dayanır. Sedefin ilk bize geldiğinden bu hale gelir. Bu incinin çıktığı kabuk budur. Bu temizlikten temizleniyor. Bu daha da kalın olur. Temizleniyor. Ondan sonra bunu biz o az önce gösterdiğim kıl testerelerine kesiyoruz. Bu hale getiriyoruz. Sonra da bunlar ikiye üçe bölünüyor. Bakın buradası nereden baksan bir santimdir.
Bayağı kalın aslında.
Tabii. Ama bu ikiye üçe bölünür. Biz bunu ince kıl testerelerini keserek ikiye üçe bölüyoruz. Ve en sonunda buna işte bu aşağı yukarı bir milim, iki milim kalınlığında bir parçalar halinde ondan sonra eşyaya şey yapıyoruz.
O kıl testeresi sizin eliniz ayağınız o zaman. Hep bunu da bu, aynı şekilde bölüyorsunuz bunu, onunla.
Tabii. Tabii. O kıl testeresi başka bir şey kesmez bunu. Yani makinede falan kesemez. Bunu kıl testeresinden. O çeliktir o. Ve onun sıfır numarasından tutun en fazla bu kullanıcı üç numaraya kadar.
üç numaraya kadar. Hepsi burada var mı? Mesela bu sıfır numarası mı bize gösterdiğiniz?
Evet. Daha inceleri de var. Sıfırın altında olanlar var. Çok ince böyle. Bu kuyumcuların kullandığı. Bunlar bu en son bu hale geliyor. Bundan da mobilya yükleniyor. Çünkü bunu bu vaziyette kullanamazsınız. Ancak ne olur? Çok güzel büyük bir yarım ay Osmanlı'da olursa belki olur.
Şimdi bu filoto dediğimiz bu kaplamalar ağaç, yani kaplama dediğimiz ağaç. Bu ağaçları kesilir. Yan yana istediğiniz genişlikte işte bir san, bir milim, iki milim, üç milim. Neyse bunlar tek tek kesildikten sonra sedefi kesilir.
Aynı oranda ya da.
Aynı oranda. Onun üstüne tekrar tahtası konur yine sedef, e, ağaç. Veyahut onun üstüne abanoz ağacı, pelesenk siyah, ne renk istiyorsanız. Bunlar hepsini birleştirerek tek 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 büyütülür. Büyütüldükten sonra bu hale geliyor.
Mesela şurada şöyle bakıldığında daha rahat görülebiliyor, değil mi?
Tabii. Şurada bakın. Bu biraz daha incesi. Bunlar bakın şuradan daha da belli olur. Bak tek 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 yapılır ve üzerine bir tahta sıkılır. Dağılmasın diye. Kıl testeresini az önce göstermiş. Şundan da şundan da kesilir. Burada istediğiniz ebatta kesersiniz.
İnanılmaz ince iş.
Yani şu az önce size bahsettiğim saç örgüsü. Bakın bunlar hepsi tek tek şeydir. Çıkar böyle. Bak hepsi tek tektir.
Hmm.
Bunlar bittikten sonra bu işin üstüne böyle monte edersiniz.
Evet, burada da bitmiş hali var zaten. Böyle teker teker.
Bitmiş hali bu.
Bunların dizaynlarını da siz yapıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Hangi çubuktan sonra ne gelecek?
Tabii tabii. Ya bakıyoruz şimdi on yedinci yüzyılda mesela daha farklı şeyler kullanılmaz. on dokuzda bunlar kullanılmaz. on altı on yedide bunlar kullanılır. on sekize kadar. Ondan sonrası zaten bu tarz eşyalarda kullanılıyor. Bu düz sedef. Yani bu daha eskiye şey ki o günkü teknikte bunu nasıl yapmışlar? Biz bunu yine zor üzerine makinalarla mesela bunu yaptıktan sonra bir de burada düzeltiyoruz taşta.
Ha, düzeltiyorsunuz burada.
Tabii. E, bu da öyle. Mesela şimdi bunu kestikten sonra bunu açarız mesela, bu çalışır. Buradan bunu tutarız. Bu e, biraz da şimdi ısınır bu demir çelik gibidir.
Törpülüyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii orada yapıyoruz.
Tabii eskiden bu aletler yoktu.
İşte bunlar yoktu.
Nasıl yapıyorlardı acaba?
Bunlar bana kalırsa galiba bir taşa sürerek. Taşa sürerek yapılıyormuş. Çünkü o zaman taş aynalar da mesela şimdi aynaları döküyorlar. Eski aynaları taşa sürterek yaparlarmış. Yani flötün yapımında bu. Bakın bu da öyle. Bu da bakın kaç parçadır? bir, iki, üç, dört, beş. beş de bu tarafı on.
Hep tarihten böyle farklı dizaynlar alıyorsunuz.
Farklı. Tabii.
Sadece bana ait dediğiniz böyle modern bir şeyler hiç yaptınız mı?
Olmuyor modern. Çünkü sedefin içine girdim çünkü birbirini tamamlaması lazım. Mesela on sekize kalkar şunu korsanız adama gülerler. Anlayan bir adam der ki ya olur mu kardeşim on sekizde bu yoktu ki.
Bak tutun, bak ısınıyor. Bayağı ısınır bu. Bunu kestikten sonra kare halinde taşa tutuyorsunuz. Getirip buralara monte ediyorsunuz.
Buraya astığınız bu kilitler nedir? Ne işe yarıyor?
Şimdi bu kilitlerin hepsi eski kilitler. Şimdi onlarda mesela kapalı gelen sandıklar oluyor. Onları açıyoruz ve hatta kafalar çok eski. Onlardan alıyoruz. Model döktüm, yeniden yaptırıyoruz. Çok şeylerde kullanıyoruz. Bazı kasa anahtarı bile açıyoruz.
Eski böyle antikacılardan e, topladığınız şeyleri saklıyorsunuz herhalde.
<laughs> Çünkü onlar bizim artık her şeyimiz. Orada bir yerde bazı öyle bir şey ki hurdadan bir çok güzel bir parça çıkar, bize bir numunedir. Bir on yedinci yüzyılda kalma tek bir parça sedef çıkar. O bile farklıdır bizim için. Bütün burada hepsi hurdadır ama bizim için çok değerli.
Şimdi antikacılara tavsiyeleriniz neler? Bazen acaba e, sedefleri plastik olanlar olabiliyor mu? Nelere dikkat etmeleri lazım?
Antikacılar esasında bunları şey değil de sedef olarak çok da iyi dikkat edin. Çünkü bunların artık plastikleri çıktı. Plastikten yapıyorlar. Mesela sedeflerde şanjan olması lazım. En kötü bir tanesi çıkaracaklar, ateşe bakacaklar, tutacaklar, eriyor mu erimiyor mu? Yani bunların için çok plastikler var ve şanjan olması lazım. Sedefte şanjan olmayınca o olmaz.
Böyle parlak olması gerekiyor. Dikkat etmeleri lazım yaptırırken.
Parlak ve şanjan olması lazım, sert olması lazım. Yani bu böyle hemen ateşe gördüğü zaman yamulmaz bu. Ateşe de alsanız yanmaz bu. Onlara çok dikkat etmeler lazım.
Sedef işçiliği, Türk kültürünün Osmanlılara dayanan tarihi kökenini hafızalarda diri tutmayı başarmış zarif ve duygusal bir el sanatımızdır. Ancak Seyit Bey'in de belirttiği gibi sedefkarlar artık antikaların tamiriyle ve geçmişin yeniden yaratımıyla uğraşıyor. Günümüzde kalan birkaç sedefkar, geçmişin estetik zevklerinin ve gururumuzu okşayan güzelliğinin bekçileri. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.